Herkese merhaba. Uyku için Tarih kanalına hoş geldin. Eğer bu kanalı yeni keşfettiysen abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutma. Şimdi yavaşça uzan, telefonunu biraz kenara bırak, ışıkları kıs. Nefesini yavaşlat. Bu bir tarih anlatısı. Ama acele yok. Bağıran cümleler yok. Sadece sakin bir ses ve yavaş akan bir hikaye var. Bu gece Fransa'nın en nefret edilen kadınının hikayesine başlıyoruz. Ama onu herkesin bildiği gibi anlatmayacağız. Ne pahalı elbiselerle, ne pastalarla, ne de öfkeyle. Bu hikaye bir çocukla başlıyor. Marie Antoinette 2 Kasım 1755 tarihinde Viyana'da dünyaya geldi. Doğduğunda ona verilen isim Maria Antonia Josefa Johanna idi. O bir Avusturya arşidüşesiydi. Ama doğduğu an hiçbir şeyi seçme hakkı yoktu. Ne adını, ne ülkesini, ne de kaderini. Annesi Kutsal Roma İmparatoriçesi Maria Theresa idi. Avrupa'nın en güçlü kadınlarından biri. Siyaseti bilen, duygularını saklayan ve çocuklarını birer devlet aracı olarak gören bir hükümdar. Marie Antoinette ailenin 15. çocuğuydu. Evet, 15. Bu yüzden onun doğumu büyük bir sevinçle karşılanmadı. O yedekti. Sessizdi. Gözden uzaktı. Çocukluğu soğuk saray koridorlarında geçti. Ama sanılanın aksine çok sıkı bir eğitim almadı. Latinceyi zayıf konuşuyordu. Tarihi yüzeysel biliyordu. Disiplin konusunda başarısızdı. Annesi onu zeki değil, uyumlu olarak tanımlıyordu. Bu detay çok önemli. Çünkü Marie Antoinette bir yönetici olarak değil, bir eş olarak yetiştirildi. 12 yaşına geldiğinde kaderi çoktan yazılmıştı. Avusturya ile Fransa yüzyıllardır düşmandı. Ama siyaset bazen barış ister. Ve bu barış bir çocukla sağlanacaktı. Marie Antoinette, Fransa veliahtı Louis Auguste ile evlendirilecekti. Henüz onu hiç görmeden, dilini bilmeden, ülkesini tanımadan. 14 yaşındayken Viyana'dan ayrıldı. Sınırda çok sembolik bir tören yapıldı. Üzerindeki her şey çıkarıldı. Elbiseleri, mücevherleri, hatta hizmetkarları. Avusturya'ya ait olan her şey geride bırakıldı. Yeni ülkeye, yeni bir bedenle, yeni bir kimlikle girmesi istendi. O gün artık Marie Antonia değildi. O artık Marie Antoinette idi.
Versailles sarayına adım attığında henüz bir çocuktu. Ama herkes ondan bir kraliçe gibi davranmasını bekliyordu. Konuşması izlendi, yürüyüşü eleştirildi, gülüşü fısıldandı. Versailles bir saraydan çok bir sahneydi ve Marie Antoinette bu sahnede ne yapacağını bilmeyen bir oyuncuydu. Bu noktada önemli bir şeyi bilmek gerekiyor. Fransa halkı onu henüz tanımıyordu. Ama saray onu çoktan sevmedi. Yabancıydı, Avusturyalıydı, sessizdi ve yalnızdı. Nefret henüz başlamamıştı ama tohumları çoktan atılmıştı. Marie Antoinette kalabalık bir ailenin içindeydi ama hiçbir zaman kalabalıkta büyümedi. Annesi Avusturya İmparatoriçesi Maria Theresa. Avrupa'nın en güçlü kadınlarından biriydi. Devlet yönetirdi, savaşlara karar verirdi, tahtlar kurar, tahtlar yıkardı. Ama çocuklarıyla vakit geçiren bir anne değildi. Marie Antoinette 15 kardeşten biriydi. Sarayda çocuk olmak bugünkü gibi değildi. Saraya ait çocuklar ailenin değil, devletin malıydı. Her çocuk ileride yapılacak bir evliliğin, bir ittifakın, bir pazarlığın parçasıydı. Marie Antoinette de daha doğduğu gün kiminle evleneceği, hangi ülkeye gönderileceği belli olmayan ama kesinlikle bir gün gönderilecek bir çocuktu. Onun çocukluğu oyunlarla değil, kurallarla geçti. Dans dersleri aldı, müzik dersleri aldı, din eğitimi aldı. Ama eğitimi hiçbir zaman derin olmadı. Annesi için önemli olan onun zeki olması değil, itaatkar olmasıydı. Marie Antoinette yazım kurallarında zayıftı. Dil bilgisi eksikti. Tarihi yüzeysel biliyordu. Bu eksiklikler ileride onunla alay edilmesine, küçümsenmesine ve hor görülmesine neden olacaktı. Ama o sırada bunların hiçbirini bilmiyordu. Onun hayatındaki en büyük değişim daha 13 yaşındayken başladı. Avusturya ve Fransa yüzyıllardır düşmandı. Ama siyaset duygularla değil, çıkarlarla yürürdü. Bu iki büyük düşman bir barış anlaşması yaptı. Ve bu barışın bedeli bir çocuktu. Marie Antoinette. Fransa veliahtı Louis Auguste ile evlendirilecekti. Bu evlilik aşk için değil, iki ülke arasındaki dengeler içindi. Marie Antoinette o sırada Fransa'yı hiç görmemişti. Fransızca konuşmakta zorlanıyordu. Kocasını hiç tanımıyordu. Ama ona kimse fikrini sormadı. Çünkü o bir çocuktu ve çocukların fikri saraylarda önemli değildi.
1769 yılında henüz 14 yaşına bile girmemişken Fransa'ya gönderilmesine karar verildi. Sarayda büyük bir tören düzenlendi ama bu tören aynı zamanda bir veda idi. Avusturya sınırında sembolik bir ritüel yapıldı. Marie Antoinette üzerindeki tüm Avusturya kıyafetlerini çıkardı. Yanındaki eşyalar alındı. Hizmetkarları değiştirildi. O andan itibaren artık Avusturyalı değildi. Ama henüz Fransız da değildi. İki ülke arasında kimsesiz bir çocuktu. O gün annesine son bir mektup yazdı. Mektubunda korktuğunu söyledi. Üzgün olduğunu söyledi. Ama görevini yerine getireceğini de ekledi. Çünkü ona öğretilen buydu. Şimdi gözlerini kapat. 14 yaşında bir çocuğu düşün. Dilini bilmediği, insanlarını tanımadığı bir ülkeye gönderiliyor. Herkes ondan kusursuz olmasını bekliyor. Ama kimse ona nasıl hayatta kalacağını anlatmıyor. Marie Antoinette çocukluğunda hiçbir zaman parlak bir öğrenci olarak görülmedi. Saray öğretmenleri onu zeki ama dağınık, neşeli ama dikkatsiz olarak tanımlıyordu. Derslerde çabuk sıkılıyordu. Uzun metinleri okumayı sevmiyordu. Kurallara uymakta zorlanıyordu. Ama bu saray için bir sorun değildi. Çünkü ondan beklenen şey bilgi değil itaatti. Bir arşidüşesin görevi çok şey bilmek değil, söyleneni yapmak ve doğru kişiyle evlenmekti. Annesi Maria Theresa bu durumu fark ediyordu. Mektuplarında kızının eğitimiyle ilgili endişelerini açıkça dile getiriyordu. Marie Antoinette'den daha ciddi olmasını, daha disiplinli davranmasını, daha az gülmesini istiyordu. Çünkü gülmek hafiflikti. Hafiflik bir kraliçeye yakışmazdı. Henüz 12 yaşındayken Marie Antoinette ilk kez ciddi bir gerçekle karşılaştı. Hayatı kendi seçimi olmayacaktı. Avrupa sarayları o yıllarda sürekli değişen ittifaklarla ayakta duruyordu. Ve Avusturya uzun yıllar düşman olduğu Fransa ile barış yapmak istiyordu. Bu barış bir anlaşmayla değil, bir evlilikle sağlanacaktı. Seçilen isim belliydi: Marie Antoinette. Henüz bir çocukken ona söylenen şey şuydu: Bir gün Fransa'ya gideceksin, bir yabancı ile evleneceksin ve bir daha buraya ait olmayacaksın.
O gün Marie Antoinette ilk kez sessizleşti. Henüz 12 yaşındayken Marie Antoinette hayatının yönünü belirleyecek gerçeği öğrendi. O artık bir çocuk değildi. Bir ittifaktı. Avusturya ile Fransa yıllardır düşmandı. Savaşlar yapılmış, topraklar kaybedilmiş, binlerce insan ölmüştü. Ama Avrupa siyaseti kin tutmazdı. Çıkar tutardı. Ve çıkar bazen bir çocuğun evliliğinde çözülürdü. Marie Antoinette, Fransa veliahtı Louis Auguste ile evlendirilecekti. Bu evlilik iki ülke arasındaki siyasi barışın simgesi olacaktı. Onun duyguları, fikri korkuları sorulmadı. Çünkü sorulmazdı. Hazırlıklar başladı. Fransız elçileri Viyana'ya geldi. Marie Antoinette'den dişlerinin düzeltilmesini, konuşmasının yumuşatılmasını, Fransızca aksanının kusursuz hale getirilmesini istediler. Onun bedeni artık Avusturya'ya değil, Fransa'ya aitti. Saçları incelendi. Yürüyüşü izlendi. Gülüşü ölçüldü. Bir gelin gibi değil, bir ürün gibi değerlendirildi. Eksikleri not alındı. Hataları raporlandı. Ve bütün bunlar henüz 13 yaşında bir çocuk için yapıldı. Annesi Maria Teresa kızına mektuplar yazdı. Bu mektuplar sevgi dolu değildi. Talimat doluydu. Nasıl davranacağını, ne zaman susacağını, kime gülümseyeceğini, nasıl oturacağını anlatıyordu. Anne değildi. Bir devlet başkanıydı. Marie Antoinette bu mektupları okurken ağladı mı bilmiyoruz. Ama bildiğimiz bir şey var. O günden sonra hayatı geri dönülmez şekilde değişti. Ve bu sadece başlangıçtı. Bir sonraki partta onu Avusturya'dan koparıp Fransa'ya götüren o yolculuğu anlatacağız. Bir çocuğun eski kimliğini geride bırakıp yeni bir hayata nasıl zorlandığını. Evlilik yaklaştıkça Marie Antoinette'den yalnızca bir şey istenmedi. Ondan her şey istendi. Fransa'ya gitmeden önce resmi bir tören düzenlendi. Bu törenin anlamı şuydu: Marie Antoinette Avusturyalı olmaktan çıkacaktı. Gerçekten. Tören sırasında üzerindeki tüm kıyafetler çıkarıldı. Takıları alındı, saçları yeniden yapıldı. Avusturya'ya ait hiçbir şey üzerinde kalmamalıydı. Yeni kıyafetler giydirildi. Fransız tarzında. Fransız zevkine göre. O an saray kayıtlarına göre Marie Antoinette ağladı. Ama bu gözyaşları tarihe geçmedi. Çünkü bir kraliçenin ağlaması önemsizdi. Nafas. O artık Marie Antonia değildi. Marie Antoinette'ydi. Yeni bir dil, yeni bir saray, yeni kurallar ve yeni düşmanlarla.
Fransa sınırını geçtiği an yalnız kaldı. Yanındaki Avusturyalı hizmetkarlar geri gönderildi. Çocukluğundan beri tanıdığı hiç kimse onunla devam edemedi. Bu bilinçli bir tercihti. Çünkü Fransa ona asla Avusturyalı olduğunu unutturmamalıydı. Henüz 14 yaşındaydı ve artık geri dönüşü yoktu. Marie Antoinette Fransa topraklarına adım attığında sarayda kimse onu bir çocuk olarak görmedi. O artık geleceğin kraliçesiydi ve Versailles Sarayı bir ev değil, bir sahneydi. Her adım izlenirdi, her bakış değerlendirilirdi, her fısıltı kaydedilirdi. Versailles, binlerce insanın yaşadığı ama kimsenin gerçekten güvende olmadığı bir yerdi. Marie Antoinette bu sarayın dilini bilmiyordu. Fransızcası hala aksanlıydı. Yanlış kelimeler seçiyordu. Bazen susmayı tercih ediyordu. Ama Versailles'ta susmak bile yanlış anlaşılırdı. Sessizlik kibir sayılabilirdi. Neşe hafiflik olarak görülürdü. Sarayda herkesin bir rolü vardı. Kim kime yakındı, kim kimin arkasından konuşuyordu, kim hangi odaya girebilirdi, kim hangi kapıyı açabilirdi. Bunların hepsi gizli ama keskin kurallarla belirlenmişti. Marie Antoinette bu kuralları bilmiyordu ve bilmemek Versailles'ta affedilmezdi. Genç kız henüz 14 yaşındaydı. Yatağını paylaştığı kişi tanımadığı bir adamdı. Bir çocuk kadar utangaç, bir prens kadar baskı altındaydı. Ama bu evlilik bir masal değildi. Bu devletin gözetiminde yaşanan bir birliktelikti. Marie Antoinette ilk günden itibaren yalnızdı. Ama bu yalnızlık sessiz değildi. Bu yalnızlık binlerce gözün içinde yaşanan bir yalnızlıktı. Versailles Sarayı'nda kurallar yazılı değildi. Ama herkes biliyordu. Kim önce konuşacak, kim ayağa kalkacak, kim gözlerini indirecek, kim sırtını dönebilecek, bunların hepsi sessizce öğrenilirdi. Marie Antoinette bu sessiz dili bilmiyordu. Saray kadınları onu izliyordu. Her hareketini, her gülüşünü, her yanlışını. Gençti, deneyimsizdi ve yabancıydı. Bu üç özellik Versailles'te affedilmezdi. Giydiği elbiseler, konuşma biçimi, hatta yürüyüşü bile yorumlanıyordu. Bir gün fazla neşeli bulunuyordu. Ertesi gün fazla mesafeli. Hiçbir zaman doğru dengeyi tutturamıyordu. Çünkü denge ona göre değil, ona bakanlara göre belirleniyordu.
Louis Auguste, yani geleceğin kralı, onunla neredeyse hiç konuşmuyordu. Utangaçtı, içe dönüktü, insanlarla iletişim kurmakta zorlanıyordu. Bu sessizlik Marie Antoinette'in daha da yalnızlaştırıyordu. Sarayda yalnız olmak sessiz olmak demek değildi. Yalnızlık kalabalıkların ortasında kimsenin seni duymamasıydı. Marie Antoinette henüz bunu kelimelere dökemiyordu. Ama hissediyordu. Ve bu his ileride ona yöneltilecek tüm nefretin ilk gölgesiydi. Marie Antoinette henüz 14 yaşındaydı evlendiğinde. Louis Auguste ondan birkaç yaş büyüktü ama o da bir çocuk sayılırdı. Bu evlilik iki insan arasında kurulmadı. Bu evlilik iki devlet arasında yapıldı. Düğün görkemliydi. Altınlar, ipekler, şölenler vardı. Ama gecenin sonunda iki yabancı aynı odada sessizce duruyordu. Marie Antoinette ne yapması gerektiğini bilmiyordu. Louis Auguste nasıl yaklaşacağını bilmiyordu. Bu evlilik yıllarca sadece kağıt üzerinde kaldı. Versailles'ta herkes her şeyi biliyordu ya da bildiğini sanıyordu. Evliliğin tamamlanmaması fısıltılara dönüştü. Fısıltılar dedikodu oldu. Dedikodular alaycılığa dönüştü ve bu alay her zaman Marie Antoinette'e yöneldi. Saray kadınları onu küçümsedi. Saray erkekleri onu ciddiye almadı. O ise her gün biraz daha içine kapandı. Bu yalnızlık onu başka şeylere yöneltti. Müziğe, dansa, oyunlara ve en önemlisi kaçmaya. Ama Versailles'tan kaçış yoktu. Marie Antoinette için artık asıl mesele ne yaptığı değil, onun hakkında ne anlatıldığıydı. Versailles sarayında geçen her gün halkın gözünde onunla ilgili hayali bir karakterin biraz daha şekillenmesine neden oluyordu. Paris sokaklarında Marie Antoinette hiçbir zaman gerçekten görülmedi ama adı sürekli dolaşıyordu. Bu isim fırın önlerinde bekleyen insanlar arasında fısıltıyla konuşuluyor. Meyhanelerde alayla anılıyor. Pamfletlerde ise acımasızca yeniden yazılıyordu. Bu anlatılarda Marie Antoinette çoğu zaman bir insan değildi. O bir simgeydi. Açlığın simgesi, savurganlığın simgesi, yabancı olmanın simgesi. Oysa bu imaj büyük ölçüde gerçeklikten kopuktu. Marie Antoinette devlet bütçesini yöneten biri değildi. Vergileri koyan da o değildi. Savaş kararlarını alan da.
Ancak Orta Çağ'dan yeni çağa uzanan siyasi gelenekte halkın öfkesinin yöneltileceği somut bir figüre ihtiyaç vardı. Ve bu figür çoğu zaman bir kadındı. Marie Antoinette için üretilen karalama metinleri dönemin basılı kültürünün karanlık yüzünü gösterir. Bu metinlerde o, ahlaksız, müsrif, sorumsuz ve hatta sapkın olarak resmedildi. Bu suçlamaların çoğu tamamen hayal ürünüydü. Ancak tekrar edildikçe gerçek gibi algılanmaya başlandı. Özellikle annelik üzerinden yapılan eleştiriler onun en savunmasız bırakıldığı alanlardan biriydi. Doğurduğu çocuklar bile onun lehine bir koruma sağlamadı. Aksine çocukları bile siyasi bir araç haline getirildi. Marie Antoinette artık bir birey değil, bir anlatıydı. Ve bu anlatı halkın yaşadığı tüm sıkıntıların sembolü haline gelmişti. Bu noktadan sonra onun yapabileceği hiçbir şey imajını kurtaramazdı. Sessiz kalsa suçluydu. Görünür olsa daha da suçlu. Fransız toplumunda yavaş yavaş oluşan bu düşmanlık geri döndürülemez bir noktaya ilerliyordu. Ve yaklaşan fırtınanın ilk rüzgarları artık açıkça hissediliyordu. Bu rüzgar yalnızca bir kraliçeyi değil, bir dönemi de sürükleyip götürecekti. Marie Antoinette zamanla Fransa sarayının en çok konuşulan figürlerinden biri haline geldi. Bunun nedeni yalnızca kraliçe olması değildi. Onu asıl görünür kılan şey sarayın içindeki görkemli yaşam tarzıydı. Versailles Sarayı, Avrupa'nın en pahalı ve en karmaşık saray düzenlerinden birine sahipti. Burada her şey gösteriş üzerine kuruluydu. Kıyafetler, saç modelleri, mücevherler, balolar ve törenler hepsi gücün ve zenginliğin sessiz ama sürekli bir ilanıydı. Marie Antoinette bu düzenin içine doğmamıştı. Bu nedenle saray ritüellerini öğrenirken aynı zamanda bu ritüellerin bir sembolüne dönüştü. Giydiği elbiseler, taktığı peruklar, katıldığı eğlenceler zamanla onun kişisel tercihleri olmaktan çıkıp politik anlamlar kazandı. Fransa halkı açlıkla mücadele ederken saraydan gelen her lüks haberi öfkeyi biraz daha büyüttü. Oysa bu harcamaların büyük kısmı Marie Antoinette'ten önce de vardı. Ancak eleştiriler onun üzerinde yoğunlaştı. Çünkü o yabancıydı, çünkü o kadındı, çünkü o görünürdü. Marie Antoinette hakkında yayılan söylentiler zamanla gerçeklerin önüne geçti. Pamfletler, karikatürler ve dedikodular. Onu yalnızca savurgan bir kraliçe olarak değil, ahlaksız, duyarsız ve tehlikeli biri olarak göstermeye başladı.
Bu metinlerin çoğu siyasi amaçlıydı. Kraliyeti zayıflatmak isteyen gruplar Marie Antoinette'i hedef aldı. Çünkü bir kadını suçlamak, bir sistemi suçlamaktan daha kolaydı. Onun hakkında söylenenlerin büyük bir kısmı kanıtsızdı. Ama tekrar edildikçe gerçeğe dönüştü. Halkın zihninde artık bir insan değil, bir sembol vardı. Açlığın sembolü, adaletsizliğin sembolü, ulaşılmazlığın sembolü. Marie Antoinette bu noktada artık kendi hikayesinin kontrolünü kaybetmişti. Ne söylerse söylesin, ne yaparsa yapsın. Anlatılan hikaye değişmiyordu. Sessizliği suç olarak görüldü. Görünürlüğü ise provokasyon olarak. Fransız devrimi yaklaştıkça Marie Antoinette'in hayatı daralmaya başladı. Sarayın duvarları artık koruma değil, birer hapishane gibiydi. O, yıllar boyunca kendisi hakkında anlatılan hikayeleri izledi. Çoğuna cevap veremedi. Çünkü kraliçeler konuştuğunda değil, sustuklarında güçlü sayılırdı. Tutuklandığında artık Fransa'nın kraliçesi değildi. O sadece yargılanan bir kadındı. Mahkeme süreci adaletten çok bir hesaplaşmaydı. Karar önceden verilmişti. Suç kişisel değil, simgeseldi. Marie Antoinette idam edildiğinde onunla birlikte yalnızca bir insan değil, bir dönem de sona erdi. Bugün geriye baktığımızda onu yalnızca nefret edilen bir figür olarak görmek kolaydır. Ama tarih sakin okunduğunda şunu fısıldar: Marie Antoinette sistemlerin günahlarını taşıyan bir insandı ve en çok da bu yüzden unutulmaz oldu. Bu noktada Marie Antoinette'in hikayesini şimdilik burada bırakıyoruz. Ama bu bir son değil. Çünkü onun adı henüz gerçek nefretle tam olarak karşılaşmadı. Hakkında söylenen sözler, fısıltılar, çizilen karikatürler ve yazılan iftiralar daha yeni yeni şekillenmeye başlıyor. Bu bölümde bir çocuğun bir saraya nasıl taşındığını gördük. Bir yabancının bilmediği bir dilin ve kuralların içine nasıl bırakıldığını dinledik. Henüz kraliçe olmadan önce yalnızca varlığıyla bile rahatsızlık yaratan bir kadının hikayesine tanık olduk. Bir sonraki bölümde bu sessizliğin nasıl öfkeye dönüştüğünü konuşacağız. Bir kadının adının açlıkla ve adaletsizlikle nasıl yan yana anıldığını göreceğiz. Ve tarihin bir insanı nasıl yavaş yavaş sembole dönüştürdüğünü anlatacağız. Şimdilik burada duruyoruz. Işıklar biraz kısılıyor, sesler yavaşlıyor ve hikaye olduğu yerde beklemeye devam ediyor.